Hayırlı günler, hayırlı günler.
Allah'a şükürler olsun ya.
Kurtulduk işte vahidem, kurtulduk.
Ödüm patladı be baba, hepimizin ödü patladı.
Ne yalan söyleyeyim, benim de kalbim tetebüle attı. Rabbim sen sever misin Ramiz kulunu?
Ramiz amca.
Hah.
Başınızı belaya soktum, üzgünüm.
Kurtulduk işte be. Teküresin kurtulduk.
Hakkınızı nasıl öderim bilmiyorum.
Ne hakkıymış o? Sületi lafa bak. Haydi haydi.
Alex sağ ol kardeşim.
Ben bir şey yapmadım ki.
Hiç tanımadığım biri için neden yalan söyledin?
Kimsin nasılsın bilmem. Ama sana can borcum var. Dedemin hayatını kurtardın sen. Başın belaya girsin istemedim, hepsi bu.
Sağ ol.
Mustafa haydi haydi gidelim müjdeye verelim. Fatma'ya, Hatice'ye, Zarife'ye, kızçelerime. Sonra da hepsini toplamak isterim. Gelem size. Ha?
Bekleriz Ramiz Efendi.
İsteyim süleyim size, dedene. Sağ olasın, sağ olasın.
Siz de sağ olun.
Hadi.
Hadi baba.
Selametle.
Oh.
Hatice. Hatice.
Hasan.
Hatice'm.
Hasan burası bile güzel ama sabah oli lazım enelim. Anam babam görürse ki evde yokum yanarız.
Yanarız.
Bir şeyler yap Hasan.
Yapayım. Düşüneyim Hatice'm, düşüneyim. Ama burası böyle güzel değil mi Hatice'm?
Öyle.
Ne demek ne olacak? De serbest ettiler bizi.
Komutan kolay kolay vazgeçer mi bu işten sanarsın?
Ya kızan kaymakam korur bizi. Görmedin mi? Nasıl bakırdı Cezmi komutana.
Kaymakam bizi her zaman koruyamaz.
O da doğru ya.
Peki kim koruyacak bizi?
Kimden?
Nasıl kimden? Bu oğlandan. Akrabamız değil, bir yabancı.
Tanrı misafiridir ey çocuklar.
Ne bileysin, ne bileysin. Baba, sadece kendini değil, hepimizi tehlikeye attın. Tanımadığımız bir oğlanı evimize getirdin, hem de her yerde aranan bir kaçağı. Baba, hiç mi düşünmedin bizi?
Ya gencecik bir çocuk.
Daha mı iyi olurdu bıraksaydım, tutsalar, assalar?
Bize ne? Bize ne? Tutsunlar, alsınlar. Bizden daha önemli midir?
Sus babayla öyle konuşma. Konuşma. Ben sizi hiç tehlikeye atar mıyım?
Attın bile baba.
Fayda.
Hatice.
Ne var?
Hatice gelenler var.
Anne nerede?
Bak de şu adam Ramiz Aga'ya ne kadar çok benziyor değil mi? Aynı Ramiz Aga.
Benzemiyor. Babam. Yanındaki Vahide, öbürü de Namık.
Ne yapacağız şimdi?
İyice saklan. Sabah sabah nereden geliyorlar bunlar böyle?
Ramiz Aga'ya görünmeden Vahide'ye sesleneceğim bak.
Nasıl olacak bu?
Mau. Mau.
Nereden mi yavray bu kedicik? Yere mi sıkışmış?
Vahide.
Miyavlay pis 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 pis.
Vahide. Mau. Mau. Ramiz Aga.
Aslan! Kedi değilmiş, aslanmış. Ne işiniz var orada?
Dere geliyor dere ya lelel ya lelel, kumunu sere sere ya lelellim. Al beni götür dere ya lelel ya lelel, yarın olduğu yere ya lelellim.
Zarife! Yok. Yok da gelen giden olmadı. Zarife. Nasıl oldu da bu Hatice hala uyanmay? O kıyamet koptu. Gürültü patırtı oldu bu nasıl hala oyun için çıkmadı hala odasından.
Baktım ana temin uyuydu. Bilirsin top patlasa uyanmaz.
Hey, gamsız kız. Oka geldiler, babasını aldılar, götürdüler, yaka paça ettiler. O hala uyuyor. Git getir çağır onu şimdi, haydi.
Uyantırmayayım ana, bilirsin huyunu. Kalkacak, ayılacak, bayılacak. Kim bakar şimdi ona?
Hey, hey, ıslah değilsin, doğru değilsin. Bırak uyusun gamsız.
Pis.
Lazım ise biz üzülürüz onlar için de.
Üzülürüz vallahi.
Hey. Hey. Haydi.
Ne işiniz var ağacın tepesinde?
Biz burada mahsur kaldık baba.
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. Evden kaçtın değil mi? Ananın haber var mı? Elin aşağı. Elin.
İnmeyiz.
Ne?
Ne? Eneceğiz baba, enemeyiz.
Elin dedim. Elin.
İnmeyiz.
Bana bakın. Attırmayın Sütçü Ramiz'in kafasını. Enderim sana kedi Hasan.
İnmeyiz Ramiz Aga. Sana baş kaldırırız. Değil mi Hatice?
Saçmalama sen. Eneyiz baba.
Siz kime baş kaldırırsınız ha?
Sana baş kaldırırız Ramiz Aga. Sen bizim evlenmemize izin vermeyesin. Biz de bu ağaçtan aşağı inmeyiz.
Hatice. Hatice kızım sana söyleyeyim. Anlasın bu kedi Hasan. Söyle ona. Elin aşağı. Elin aşağı.
İnmeyiz.
Elin dedim.
İnmeyiz.
Elin derim.
İnmeyiz.
Elin derim.
İnmeyiz.
Elin derim.
İnmeyiz.
Öyle mi?
Üle.
Attırdınız Sütçü Ramiz'in kafasını öyleyse. Yeeey!
Yey!
Öyle mi?
Üle.
Yeeey!
Üle mi?
Öyle.
Yey!
Gitti kız.
Babam beni Hasan'a verecek galiba Vahide.
Nereden bileysin?
Görmedin mi nasıl bakaydı?
Nasıl bakaydı?
Ah, o da kahroldu. Sanayım anladı ki ayıramayacak sevenleri.
Ya ya.
Sen niçin sevinmeysin Vahide?
Çok daha önemli dertlerimiz vardır. Ondandır Hatice.
Öyle mi?
Öyle.
Sahi siz nereden geliydiniz sabah sabah?
Ay çok şükür aklına geldi. Kendinden başka hiçbir şey düşünmeyesin artık.
Anlat, ne oldu?
Dünyadan haberin yok Hatice. İkide bir Hasan, ikide bir Hasan. Dün gece komutan evi bastı. Namık'ı aldılar, tutukladılar. Kaymakam olmasaydı salıvermeyecek idiler.
Niçin tutukladılar Namık'ı?
Hiçbir şey bilmezsin Hatice. Namık Namık değil ki.
He, Namık. Namık değil. Nasıl değil?
De hadi yürü, evde anlatırım.
Hay Allah'ım. Ne oluyor bile? Ramiz'imi koru ya Rabbim.
Ana. Ana. Ana babam geli. Namık da geli ana.
Kumrularım benim. Koş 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 koş. Gel.
Geçmiş olsun babam. Öldük, mahvolduk merakımızdan.
Te geldi işte babanız. Gel bakalım buraya. Gel buraya. Sen de gel. Kızçelerim benim. Sen de gel hoppa.
Çok şükür yarabbim. Geçmiş olsun Namık.
Sağ ol Zarife.
Ramiz, asmadılar mı sizi? Koyverdiler mi niçin?
Koyuverdiler işte.
Ey ey ey.
Haydi bakalım. Fatma. İyi. Fatma. Bak sakın aklama. Sakın aklama. Bak bilirsin. Ben aklarsam fena aklar.
Bileyim bileyim.
Haydi. Haydi gelin bak. Gelin. Gelin bakalım.
Haydi.
Hoppa, hoppa. Haydi bakalım.
Neredesin be abi? Bütün gece öldüm meraktan. Gene karakola düştün sandım ya.
Yok, bu sefer ağaçta mahsur kaldık.
Ne ağacı be abi?
Ya ileride bir tane yüksek ağaç var ya.
He.
İşte Hatice'yle ben oradaydık.
Ne?
Heh. Ya ben ağacın dibinde Hatice'yi bekledim. Sonra ağacın dibinde böyle bir takım sesler duydum. Böyle hırıltı, hışırtı falan.
He.
Ah baktım manzara güzel. Ağaca binmişim.
Sen iyi misin abi?
İyi iyi. Çok da iyi bir şey oldu.
Ne oldu?
Ramiz Aga Hatice'yle bizi ağacın tepesinde gördü.
Deme.
He.
Hatice ile seni.
Hatice ile beni. Sonra dedim ki ben Ramiz Aga'ya, biz dedim Hatice ile birbirimizi seveyiz dedim. Biz dedim evleneceğiz dedim.
O ne dedi?
O dedi, ilin dedi, inmeyiz dedim. İlin dedi, inmeyiz dedim. İlin dedi, inmeyiz, ilin, inmeyiz, inmeyiz.
Aman gel içeri girelim sonra anlatırız.
Ama o tatlı tatlı konuşuyorduk orada biz Hatice'yle.
Sonra anlatırız.
O Ramiz Aga'yı görünce.
Bir dinlen, dinlen abi dinlen.